Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni güncel bir haberle karşınızdayım. Can Yaman'ın İtalyan spor spikeri sevgilisi Diletta Leotta bugün otuz yaşını kutladı. Doğum gününden olan yepyeni görüntüleri sizler için derledim. Diletta Leotta için güzel bir doğum günü partisi hazırlanmış. Can Yaman'ın yanında göremedik henüz. Ee, en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımda abone olup takipte kalın. Can Yaman'la uzun süredir sevgili olan Diletta Türkiye'de de Can Yaman sayesinde tanındı. Herkes tarafından artık tanınıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.